İş Dünyası İstanbul'da hizmet veren başarılı bir marka yüzüyle devam ediyor. İyi seyirler.
Efendim, İş Dünyası programı olarak başarılı iş insanlarını sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Şu andaki rotamız da İstanbul. Başarılı bir ismin yanındayız yine söylediğim gibi. Yanımızda İsmail Purtuloğlu var. Kendisiyle hem firmasını hem de kariyerini öğrenmiş ve anlatmış olacağız. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız İsmail Bey?
Çok teşekkürler, sizler?
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Oldukça yoğunsunuz. Tabii 20 seneden beri, belki de aşkın süreden beri mesleğe devam ediyorsunuz.
Doğru.
Sizi biraz sizden dinleyelim, sizden tanıyalım.
Şimdi şöyle, ben 1970 Trabzon doğumluyum. İki çocuk babasıyım. Çocukları okuttuk, büyüttük. İş hayatına 2002'de, yani daha önceleri var ama sigortacılık şirket ayaklarına 2002 yılında başladık. Yani sigorta sektörüyle Mecidiyeköy'de bir ufak bir kobi olarak başladığımız iş hayatına Türkiye'nin de 2002'den sonra büyümesiyle beraber bizi farklı farklı meslekler ve farklı farklı yollara itti. Allah'ımıza şükür olsun, işlerimiz, güçlerimiz iyi.
Evet, tabii gerçekten uzun zamandan beri aslında sektördesiniz, ticari hayatta yer alıyorsunuz. Peki bu başarıyı neye bağlıyorsunuz İsmail Bey?
Yani başarının zaten çok çalışmak lazım, sabahları erken kalkmak lazım, müşteri ilişkileriyle samimi, doğru, dürüst olmak lazım. Yalnız ben değil de biz olarak düşünmek lazım. Yani bir kişinin mutluluğu mutluluk değil. Mutluluk olarak genele bakmak lazım. Dünyanın mutluluğu. Bir kişi mutlu olursa zaten hiçbir şey ifade etmiyor. Önemli olan dünyada herkes mutlu olsun, herkesin yüzü gülsün. Bu dürüstlüğümüze, bu çalışkanlığımıza çalışan Allah veriyor diyelim.
Evet, sevgiyle ve aşkla yapılan işler de gerçekten başarıya ulaşıyor bir şekilde. Bunun da birçok faydasını, nimetini görüyoruz. Peki İsmail Bey, gelelim şirketimize. Aslında burası bir grup şirket değil mi?
Yani şöyle, burası işte dediğim gibi 2002 yılında sigorta acentesi olarak Mecidiyeköy'de kurulan bir firmamız. Ondan sonra Ulaşım Otomotiv firmamızı kurduk. Yedek parça, lastik, yağ, antifriz gibi işler, tedarik, otomotiv yedek parçaları falan satıyorduk. Daha sonra da bir işlerin büyümesiyle turizm sektörüne girdik. Ondan sonra kuyumculuk sektörüne girdik. Ondan sonra inşaat sektörü olarak da şu anda 7-8 firmada, 7-8 alanda vatana, millete, devlete katma değer üretmeye çalışıyoruz.
Evet, şimdi şu anda bulunduğumuz ofisiniz aslında sizin sigortacı olarak, sigortacılık acentanız. Burada ne gibi hizmetler, faaliyetler sürüyor?
Yani Türkiye genelinde aşağı yukarı Bütün kurumlara bugün Merkez Bankası'ndan tutun da Türkiye Büyük Millet Meclisi ve 500'e yakın Türkiye'deki bütün firmaların, kurumların sigortalarını yapıyoruz. Yani 81 ilde yapılanmamız var. 81 ilde kurumların ve bireysel ve tüzel kişiliklerin işlerini yapıyoruz.
Evet, aslında insanoğlunun her şeyi kontrol etme gibi bir yetkisi yok. Dolayısıyla başımıza istenmeyen kazalar gelebiliyor. Bunun önlemini almak için de sigorta çok büyük bir avantaj.
Tabii olmazsa olmaz. Sigorta olmazsa olmazı. Gerek trafik kasko, yani genelde sigortalı Türkiye'deki sigortalıların oranı normalde %99, %100 seviyesine ulaşması lazım. Planda biraz daha işte sigorta acenteleri olarak, sigorta birlikleri olarak vatandaşımızı biraz daha bilinçlendirmemiz lazım diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler, saygılar sunuyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, İsmail Purtuloğlu ile birlikte keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Kendisine teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.